Hepinize merhabalar, Merdiye Eker ben. Dün benim doğum günümdü ama siz bunu izlediğinizde üstünden iki gün geçmiş olacak. Sosyal medyadan gönderdiğiniz bütün iyi dilekleriniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Bu özel günlere çok önem veriyorum. Bir yılın değerlendirmesini yapmak, yeni bir yıl için plan yapıp, hayal kurup, rota çizmek ve bütün bu planlara yetecek kadar enerjiyle, umutla dolmak, çıkabilecek bütün sorunlara karşı üstünden gelebilecek özgüven pekiştirmesi açısından özel bulduğum bir gün. Hayatımın, hayallerimin neresindeyim, mutlu muyum? Bu soruyu aslında her daim sormamız gerekiyor ama genel bir kontrol alıyorsak sorularımızı geniş çaplı tutarak sormalı. Cevaplarımızı daha ayakları yere basan, daha sonuç odaklı vermeliyiz. Ben de her sene aldığım yılın Z raporu diyebileceğimiz kendimden bir rapor almakla meşgulüm şu aralar ve bunu çok önemsiyorum. Bu aslında tam anlamıyla alacağınız cevaplardan endişe duyduğunuzdan, yoğun koşturmadan dolayı bir türlü kendinizle baş başa kalamamanızdan, kendimize öncelik vermeyip günü kurtarmak için çalıştığımızdan hep kaçındığımız ya da ötelediğimiz bir durum olarak kalıyor. Ben de bu durumda SWOT analizi yöntemiyle aslında şu an tam olarak neredeyiz diye kendi çizdiğimiz yol haritasında yerimizi bulmak için bu konuya değinmek istedim. Yurt dışına gittiğimizde veya bir seyahat sırasında çoğunlukla kaybolduğumuzu düşündüğümüzde başvurduğumuz haritada ilk gördüğümüz şey olan bu ibareyi ararız. You are here. Yani sen buradasın. Evet, şimdi ben tam olarak neredeyim bulmak için bir haritamıza bakalım istedim. Yani başka bir deyişle haritada kendinizi bulmaya ne dersiniz? Bu arada son cümlem hep aynı. Çünkü YouTuber'ların olmazsa olmaz alkış alma şekli abone ve izlenme sayısının artışı. Bu nedenle desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım o zaman. Eğitim verdiğim zamanlarda kendini bulma yöntemleri olarak SWOT analizi uygulamayı çok seviyorum. Çünkü yöntem veriyorsunuz, soruları veriyorsunuz. Sonra kişi kendini haritada bulma yolculuğuna çıkıyor. Soruları daha çok türetiyor ve kişi kendi bulurken zaafı olan şeyleri, kendi eksik olarak tanımladığı şeyleri dürüstçe söyleyebiliyor. Yolculuk kendi yolculuğu oluyor. Siz sadece yöntemin doğru uygulanıp uygulanmadığını kontrol ediyorsunuz. Çünkü hayat zaten onun yolculuğu. Onun haritasını ve ne istediğini onun kadar bilemezsiniz. SWOT analizi sonucunda çeşitli kazanımlar elde edilebilir. Her şeyden önce ele alınan bir konu hakkında belirsizlikler ortadan kalkar. Tüm ayrıntılar görünür hale gelir. Böylece alınacak kararların ne derece doğru veya yanlış olacağını önceden kestirmek mümkün olabilir.
SWOT analizi yapmak istediğiniz şeyin, işin veya amacınızın güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, olumlu olumsuz yönlerini, avantajlı veya avantajsız yönlerini görmenize yardımcı olur. Böylece belirlenen güçlü yanlar fırsatlardan yararlanabilecek şekilde kullanılabilir. Zayıf yönlerin farkına varılarak onları güçlü yönlere dönüştürebilecek stratejiler geliştirilebilir. Tehditler güçlü yanlar ile bütünleştirilebilecek fırsatlara dönüştürülebilir. Aslında bilinen ve işletmelerde kullanılan haline çok sık rastlarsınız. Eğer bir proje fikrini uyguluyorsanız SWOT analizi belirlenen konudaki içsel veya çevresel tüm faktörlerin incelenmesini ve hesaba katılmasını sağlar. Bu sayede projenin geleceği açısından önemli olan fırsatların saptanmasını, projeye tehdit oluşturabilecek unsurların önceden fark edilip önlem alınmasını, projenin güçlü yanlarının ortaya çıkmasını, bunların hangi durumlarda, koşullarda, ortamlarda kullanılması gerekebileceğini saptanmasını, zayıf yönlerin belirlenerek olası tehditler karşısında güçlendirebilecek zor durumların önceden bilinmesini ve önlem alınmasını sağlayan bir analiz tekniğidir. Sıklıkla işletmelerde kullanıldığı için bunu açıklamak istedim. Güçlü yönlerin saptanması. Güçlü yönlerinizi hem içeriden hem de dışarıdan bakarak değerlendirin. Burada çeşitlendirilmiş sorular göreceksiniz. Çünkü eğitim verdiğim sırada kendini değerlendirmeye zamanı olmamış kişileri daha çok düşünmeye yönlendirebilmek için birden çok soru üretmeye önem veririm. Üstün yönleriniz nelerdir? Sizi diğerlerinden farklı kılan profesyonel nitelikleriniz, sertifikalarınız neler? Bazı alanlardaki uzmanlığınız amacınıza ulaşmak için bir fark yaratır mı? Hangi tür faaliyetleri daha iyi yapıyorsunuz? Hangi projeleri başarıyla tamamladınız? Güçlü bağlantılarınız var mı? Amacınıza ulaşmak için size destek olur mu? Sahip olduğunuz avantajlar nelerdir? Hangi kaynaklara sahipsiniz? Diğerleriyle karşılaştırınca güçlü yanlarınız nelerdir? Hangi beceriler sizi diğerlerinden ayırır? Başkaları sizin hangi yönlerinizi güçlü görmekteler? Güçlü yönlerinizi genellikle çevrenizdekileri kıyaslayarak belirleyebilirsiniz. Eğer bunları belirlemekte zorlanırsanız kendi özelliklerinizin bir listesini yapın. Sonra hangisi güçlü, hangisi zayıf diyerek ayırırsınız. SWOT'ta diğerlerinden sıyrılma kısmı çok önemlidir. Örneğin yazılım mühendisi diplomasına sahip bir yazılımcı yazılım şirketinde bir güç, güçlü değildir. Çünkü diğer herkesin bir derecesi vardır. Matematikteki ustalık farklı bir hikayedir mesela. Bu ilk adım güçlü yönlerinizi listelemektedir. Bunları bilmek bir mülakatta veya bir iş terfisi ararken kendinize daha fazla güvenmenize yardımcı olacaktır. Her şeyi önceden listelediğiniz için bir şeyleri hatırlamak da daha kolay olacaktır.
Zayıf yönlerin saptanması. İkinci adım zayıf yönlerini belirlemektir. Daha önce de bahsettiğim gibi SWOT, bireyler tarafından kendini değerlendirip geliştirmek için kullanılıyor. Zayıf yönleri belirlemek onları geliştirmenin en iyi yoludur. Burada hoşunuza gitmeyen bütün gerçeklerle yüzleşmeyi göze almalısınız. Zayıf yönlerinizi yine iç ve dış çevre açısından düşünün. Bu ayrıca bir röportaj veya performans incelemesi sırasında ortaya çıktığında onlara cevap verme veya karşı koymanıza yardımcı olacaktır. Sorulara bakalım. Mevcut veya gelecekteki rollerinizde başarılı olmak için gerekli becerilere, niteliklere sahip misiniz? Kötü alışkanlıklarınız var mı? Örneğin sık sık geç kalma gibi. Daha verimli olmak için başka hangi özelliklerinizi geliştirebilirsiniz? Neleri kötü yapıyorsunuz? Ne gibi eksiklikleriniz var? Nelere iyileştirmeye ihtiyacınız var? Başkaları hangi konuda sizden daha iyiler? Nelerden sakınmalısınız? Başkaları hangi yönlerinizi zayıf görüyor? Hangi faktörler zayıf olmanıza neden oluyor? Başkaları zayıf yönleriniz olarak ne düşünüyor? Siz bunları bir zayıflık görmeseniz bile. Fırsatların saptanması. İş tulumu giydiği ve işe benzediği için çoğu zaman fırsatı kaçırırız, der Thomas Edison. Bu cümleyle anlatmış fırsatların kaçırılma hali. Fırsatı değerlendirebilmemiz için öncelikle onun bir fırsat olduğunu anlamamız gerekiyor. Bu bölüm bunun için önemli. Önünüzde duran fırsatlar neler? Fırsatı yaratan kaynaklar neler? Çevrenizde ne gibi ilginç değişiklikler yaşanıyor, neler olup bitiyor? Hangi olaylar ve değişimler işinizi kolaylaştırır? Sektörünüzde yararlanabileceğiniz önemli değişiklikler, gelişimler var mı? Gelecekte yararlanabileceğiniz yeni teknoloji veya endüstri trendi ortaya çıktı mı? Şirketinizde becerinize uygun yeni bir pozisyon ilan edildi mi? Kurumunuzda kariyerinize fayda sağlayabilecek ve katılabileceğiniz yeni bir proje var mı? Yeni beceriler edinmek size rekabet avantajı sağlayabilir mi? Soru listesi uzayıp gider. En önemli şey fırsatları arayan biri olmak. Fırsatlara güçlü yönlermiş gibi bakmak doğru bir yaklaşımdır. Ancak fırsatlar çoğu zaman güçlü yönlerle karıştırılır. Güçlü yönler genellikle sahip olduğunuz sürekli durumlardır. Fırsatlar ise sizin dışınızda gelişen ve geçici olabilecek durumlardır. Önemli olan bir nokta, bir fırsatın güçlü yönlerinizle uyuşması harikadır. Ancak bazen becerinize uymayan noktalarda büyük fırsatlar ortaya çıkar. Bunları göz ardı etmeden önce artıları ve eksileriyle değerlendirin. Tehditlerin saptanması. Tehditleri saptamak istediğinizde karşılaşabileceğiniz engelleri hesaplamanız gerekiyor. Tehditlerin farkında olun. Kişisel bir SWOT analizi yaparken kendinizi bir şirket veya ürün olarak düşünmeniz ve kendinizi başkalarına karşı değerlendirmeniz gerekir. Bu şekilde tehditleri belirlemeniz kolaylaşabilir.
Önünüzde ne gibi engeller var? Hangi unsurlar yol almanıza engel olabilir? Diğerleri bu konuda neler yapıyor? İlgili standartların veya uzmanlıkların, ürünlerin veya hizmetlerin kalitesinde bir değişim söz konusu mu? Değişen koşullar herhangi bir şekilde tehdit oluşturuyor mu? Finansal sorunlarınız var mı? Yoksa hangi durumlarda ortaya çıkabilir? Meslektaşlarınızdan biri benzer bir rolde sizden daha iyi bir iş mi yapıyor? İkiniz de aynı terfi için mi savaşıyorsunuz? Popülaritesi mi yoksa eski teknolojilerin ölümü mü kariyerinizi tehdit ediyor? Örneğin en yeni teknolojileri öğrenmek için zaman harcamadıkları için yazılım mühendislerinin kariyerinin bayatlaması gibi. Kişisel özellikleriniz kariyer gelişiminize zarar mı veriyor? Hedeflerinize ulaşmaya engelleyen engeller mi var? Engeller iş yerinizde ya da kişisel yaşamınızda olabilir. Tehditleri belirleyin, elinizden geleni ortadan kaldırmaya çalışın. Güçlü ve zayıf yönler iç çevre faktörüne bağlıyken fırsatlar ve tehditler genellikle dış çevre faktörleriyle ilgilidir. Analizdeki dört kategorinin her birinde en önemli alanlar hangileri? Hedefinize ulaşmada en önemli olacağını düşündüğünüz güçlü yönleriniz, zayıf yönleriniz, fırsatlarınız, tehditleriniz, her birinden bir veya en fazla iki şeyi vurgulamaya çalışın. Bu alanlar eylem için öncelikleriniz olacak.